Yalan söylüyorsan önemli değil. Nedense inanıyorum ben sana. Sırtımdan vuracaksan hiç sorun değil güveniyorum ben sana İlk olmayacak hadi Sıktam kalbimi Tekrardan yine Hadi tekrardan dene Yalan söylüyorsan önemli değil Nedense inanıyorum ben sana Sırtımdan vuracaksan hiç sorun değil Nedense güveniyorum ben sana İlk olmayacak hadi Sıktam kalbimi Tekrardan yine Hadi tekrardan Hadi tekrardan dene bizi farklı sanmıştım Yalan yok harbi kanmıştım Sen bana nasıl baktın bilmiyorum Ama ben sana farklı bakmıştım Duygularım varmış bilmiyordum Sana her gece kendimi söylüyordum Çok önemsedim görmediğim birisini Aynı ilgiyi senden bekliyordum Seni koydum hayatımın merkezine Ama sen benimle takıldın öylesine İyi giderken her şey böylesine Buna değdi mi hiç bana söylesene Hallederdik ki zor değildi Artık atın yavrum değil Bir, bir, bir de sana zaafım var demiştim Artık zaafım değilsin değil Nedense inanıyorum ben sana Sırtımdan vuracaksan hiç sorun değil Nedense güveniyorum ben sana İlk olmayacak hadi zikdam kalbimi Tekrardan yine Hadi tekrardan dene Yalan söylüyorsan önemli değil Nedense inanıyorum ben sana Sırtımdan vuracaksan hiç sorun değil Nedense güveniyorum ben sana İlk olmayacak hadi Sıktım kalbimi Tekrardan yine Hadi tekrardan dene Sana açıkça gel benim ol demiştim çok